Ölüm korkusuyla nasıl kaçıyor? O da öyle kaçıyor nasihatten. Ya benim ihtiyacım yok falan böyle. Kibir. Her tarafı sarmış, titriyor kibirden. İliklerine kadar işlemiş kibir. Benden başka kim bilebilir? E sen kimsin? O yüzden peygambere diyorlar, o her sözü dinleyen bir kulaktı. Niye? Peygamber herkesi dinliyordu. Ahmağı da dinliyordu, akıllıyı da dinliyordu. Yeri geliyordu kendinden imanca alttakini de dinliyordu. Yeri geliyordu ilimde alttakini de dinliyordu. Hendek gazvesinde Selman'ı dinledi. Hendek kazma fikrini ondan aldı. Daha niceleri ondan sonra Kadisiye Savaşı'nda da gene Halid komutanken, yanlış hatırlamıyorsam Halid değil, Sad İbni Ebi Vakkas. Adam bir tanesi mesela filler noktasında bir savaş taktiği olarak nasihat veriyor. Onlar peygamberin talebeleri oldukları için insanlara kulak veriyordular. Ama kibir sahibi nasihata kulak vermez. İster bu nasihat dinin aslında olsun, ister furuğunda olsun. He? Nerede olursa olsun nasihata kulak vermeyen bir kulak kulak değildir. Nasihat herkes için geçerlidir. Vatandaşın biri diyor ki sen alim misin diyor bana nasihat ediyorsun. Veya sen alim misin o adama diyor itiraz ediyorsun diyor. O alim sen değilsin. E kardeşim bu din alimlerin dini mi? Peygambere Yahudi nasihat etmiş. İmam Nesai tahric etmiş Sünen'inde, Ahmet de Müsned'inde çıkarmış. Yahudinin biri gelip diyor ki ya Muhammed ne güzel kavimsiniz, bir de Allah'a ortak koşmasanız. Diyor Subhanallah, biz nasıl Allah'a ortak koşuyoruz? Diyorsunuz ki sen ve Allah dilersen. O küçük şirk yani. Sen ve Allah dilersen küçük şirk ama adı şirk. Allah'ın affedebileceği şirklerden. Büyük şirk gibi Allah'ın affetmeyeceği değil. Peygamber dönüyor kavmine diyor ki deyin ki önce Allah sonra sen dilersen. E güzel kardeşim, Yahudi gibi lanetlik bir kafir peygambere nasihat etmiş de peygamber ona kulak vermiş. Affedersin de senin alim deyip göğe çıkardığın adam peygamber mi? Ben de Yahudi miyim yani? Madem o alim ben de Müslüman ve bırak da benim de nasihat etme, benim de bir nasihatte bulunma hakkım olsun. Onun bana hakkı olduğu gibi benim de ona bir hakkım olsun yani. Despot yönetimler gibi sadece diktatörlerin konuştuğu bir ortam değil ki İslam yani. E tamam onlar konuşacak, ehli konuşacak da yeri geldiğinde görevin dışında da ehli biri olabilir. Onun da gördüğü şey ehliyetin gereği olabilir. Onun nasihatine de kulak vermesi. Ama kibirli insan nasihatten uzak durur. Kibir sahipleri nasihatten uzaktır. O yüzden zikir onlara fayda vermez.